Hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş gerçek hayat çekeceğiz. Yanımda Efe var, Burak var, e, Can var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, hadi videoya geçelim arkadaşlar. E, ne diyecektim ben, bir şeyler diyecektim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yani videoları yeniden başladım.
Ekibe gelin.
E, şu an sizin izlediğiniz video ilk bölüm. Şu an biz kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. yedi, yedi olabilir. Aynen yedi. Ekip alımlarım son gaz devam ediyor. Şu an biz videoları iki, iki kanal çekiyoruz. Efe'nin kanalı ve de benim kanalım. Yani benim kanalıma gelen kişiler Efe'nin kanalına da gidiyor. Efe'nin kanalına gelen kişiler benim kanalıma da gidiyor. Ekibe katılın yani. Ekibe, ekibe gelin diyorum. Ekip alımları var. Hadi videoya geçelim. Nerede lan bu? Hı. Şu yan motora. Gavat geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gavat. Kaç günden beri yoksun? Bir haftadan beri yoksun. Neredesin?
Oğlum bir camiye gittim bir gün. Orada sabah <laughs> ya oğlum, bir köy, köyde <laughs> köyde bir sıkıntı olmuş da oraya çağır.
Sabahladın.
La limon tarlası var ya bizim. Onu topladık bir haftada. Bir hafta daha. Öyle. Oradan para falan topladım işte şey.
İyi. Bugün gidiyoruz Burak'ın yıkamacısına.
Limon, limon toplayıp Gidelim.
Benim araba azıcık kirli zaten, sonra Burak beni çağırdı şimdi. Sabahın saat kaçı şu an? Saat sabah altı.
Ama benim araba bayağı kirli.
Gidelim işte, benim araba da kirli. İlk önce bir arabaları yıkatacağız orada Burak'a. Sonra şeye gideceğiz. Burak galeriden yeni açılan bir tane galeri var. Sen duymadın değil mi oğlum?
Yok duymadım.
Seni gideriz orada tanıştırırız. Bayağı tanışsın sesle. İyi çocuk. Şimdi gidiyoruz bu Burak'a, gel gidelim de. Arabaları yıkatak. Ha bak önümüzde gidiyor zaten şimdi. P K sekizde. Burak yüz altıya verip şey alacak. E, solda alacak mavi.
İyi. yüz altı euro iyi.
Takaslayacak ya. Üzerine para verip yüz bin falan verir herhalde.
Evet. Şuradan git geçmeyecek. Hı. Nereye giriş yaptım lan?
Ha bak yüz altı burada gölgeye çekmiş. Anam pompalı Allah.
Oo, Hakan Bey.
Efendim bey.
Sonunda geldiniz.
Geldim geldim de sen ne yaptın bu ne ya? Allah için.
Dükkan çok dolu.
Evet dolu da sen sen ne tutuyorsun böyle kovaları takmışsın.
Hı?
Neyse boşver. <laughs> GoPro'da görürsün. Bu ne lan?
Impala. Çok güzel değil mi?
Oğlum ben bunları çok beğeniyorum lan.
Açık olun. Şu obezi alın şuradan.
<coughs>
Lan Efe'yi tutma lan. Ha çıkarmışsın kovaları. Bu Cupra kimin? Cupra yazmış da araba seyahatleme lan.
Hmm. Bu da güzel ha. Dönüş bak arkasına. Ses sistemine.
Bu ne? Bu ne oğlum? Arabanın rengi gri, kaputu beyaz ama. Stage iki yazmış bir de.
Bizim arabaları yıkayacağım mı la Burak?
Yıkayayım. Sen yeter ki iste. Şu
Çıkarıyorum abi Leon.
Para,
Magirus'u çeker misiniz?
Leon'u zaten yıkan, yıkamışsın, çıkarıyorum.
Yok yok. Ma şu Magirus'u çek, Magirus.
para, para vermem ama.
Orada da var makine.
Magirus nereye?
Efe sen çekersin.
Koyun bir yere.
Leon'u çıkarayım oğlum, zaten Leon boş.
Leon'u istiyorsan çıkar.
Magirus nereye?
Koy bir yere ya. Arkaya koy arkaya. Güneşe. Şu Impala çok güzel değil mi?
Güzelmiş ha. Impala çok güzel, çok güzel cidden. Arkaya koydum ben bunu.
Aşığım buna. Koy koy arkada.
Korusun burada.
Şu e, benzinin oraya çekin. Benzinlik diyorum. Eski benzinlik.
Bekle abi.
Şimdi ilk hangisini?
Temizle temizle şunları. Benimkine köpük dök. Bu yani benimkini detaylı yap. Fark etmez, ben şurada sigara içeceğim.
Seninkiden başlıyorum.
Abla sen ne sigara içiyorsun? Versene bana bir daha bir daha varsa.
Vereceğim abla, vereceğim bana sana. Püh, senin gibi ablam ben, tamam.
L M içiyor bana bir adam.
Var mı?
L M'yi hiç beğenmiyorum ama.
Bozuk yoldu.
Efkan Bekircioğlu ya.
Bekir değil, Bekirci değil ya. Bekiroğlu değil miydi o?
Ne bileyim amına <laughs> hatırlamıyorum ben sadece Fener'in futbolcularını biliyorum. Anam.
İçini, içini yıkayayım mı içini?
İçine de yıka, içine şey bak içinde çekirdek yedim.
İçi.
Hoş geldin.
Oy selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyi sen ne yapıyorsun? Yıkamaya geldik ya arabaları.
Efe kaputuna bak, kaputunda çiz- çizgiler vardı.
Ee, güzel güzel. Benim de araç pislendi biraz da.
Evet evet.
Ben de şey arıyordum.
Evet.
Yıkama.
Bekle dur. İçini yıkayayım mı?
Yıka.
Burak kazandı ya ben
Emredersiniz. O Impala'dan çok kazanacağım.
Kaça yapıyorsun kardeşim? Kaça yapıyorsunuz?
Yani.
Ee, e,
Alacağım arabada indirim yaparsan bedava yaparım.
Ya indirim. Nerede ya?
Yapar yapar ya, değil mi?
Siz mi yapıyorsunuz beyefendi?
Yaparsın değil mi? Ben yapıyorum ben.
Beyefendi e, or, o kısma bakarız ama siz fiyatı söyleyin. Ben ona göre.
Yani fiyat bak iç detaylı iki buçuk.
Bin.
İki bu arabada indirim yaparsanız olur.
Aa pardon pardon.
Ya bakarız o kısma. Onu bununla alakaya girmez.
İyi, bakarız inşallah.
Burak.
İki buçuk bine mi yapıyorsun?
O, o bak o Impala'dan çok iyi kazanacağım.
Hadi biz kaçıyoruz. Galeride buluşuruz.
Yapacağım.
Ya da galeriye geçerken bizim dükkana uğra.
Okey okey.
Neyse tamam, ben galeriye geçiyorum da boş verin zaten çok da şey olmuyor.
Gökhan.
Ha.
Bunu egzozunu söktürdüm.
Söktürdün mü? Kime söktün? Nizamettin'e mi götürdün?
Hmm.
Nizamettin'le de aram bozuk, sikeceğim onu bak.
Onun arabası çok güzel ya.
Geçen onun eski bininin üzerine açtım, tamam mı? O şeyini açtım. Kırmışım şeyini.
Hı.
Laf ediyor.
Ödemeseydin. O diyor ki diyordu ki şey Gökhan'a tüp patlattım diyordu.
Hadi sen geç galeriye, ben geliyorum. Mekanikten bir şeyler yapıp. Efe gel lan mekaniğe. Senin arabayla gidelim.
Geliyorum geliyorum.
C G ile gidelim. C G de burada. C G ile mi gitsek? Arabalar çok yakın.
Getireyim mi Jack'i?
Git C G'yi getir siyah.
Biliyorum biliyorum. Nerede? Arka tarafta.
Dışarıda arka tarafta aynen. Pres makinesinin orada. Alnıma yazdım bir kadeh. Anladım. Aman. Dur lan, bunda hareket yapmayı özledim. Yavaş yavaş git bakayım, bir hareketler deneyeceğim. Ya o kadar da yavaş değil. Hani otuz falan kırk da git. Dur bakayım. Ananı sik.
Allahu Ekber.
Hop. Hop.
Oğlum çarpıyordum, deli misin?
Hop. Bak sana tutmuyorum ha, yanlış anlaşılmasın.
Ben şöyle engelli park yerine koyayım. Senin, senin üzerine olduğu için araç ceza yazmazlar.
Ben engelli miyim? Gavat herif.
<laughs>
Daha demin bu, bu şakayı Burak da yaptı geçen gün. Ama Burak gelmedi.
Hop hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu ne koskoca galeride bir sene araba var.
Oğlum geçen çok doluydu burası, satmış hepsini.
Evet, çok sattık, çok sattık.
Bunu mu alacaksın lan bak. Geçen ilanını gösterdim de güzelmiş bak.
Hı. Çok, çok iyi.
Abo direksiyon
Normalde bu bir tane
Bunun modeli neydi ya?
fena. Direksiyon fena. İçeride Starbucks var. Starbucks'ın şey.
Starbucks. Starbucks.
Manuel falan tamam, bu çok iyi, tam senlik.
Evet. Artık her bir yanına koyacağım. Alacağım motoru elime.
Kaç para diyorsun sen buna Can?
Ee, şimdi e, baktım.
Şimdi şey diyorum ben. yüz altının üzerine kaç para istiyorsun? yüz k verelim.
yüz K yok. yüz altı kaç lira?
yüz altı dört yüz P P I
dört yüz.
Tamam.
Hatasız boyasız.
Çok temiz.
Pardon pardon. yüz yedi yüz yedi diye.
Bak yüz vereyim bitirelim.
yüz elli.
Bak. Benim yüz altı var.
yüz ellinin ortasına, yüz ellinin ortasına matematiğim yok.
Gel bekle.
Yok.
yirmi beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüzde yüz, yüzde yüz ellinin arası yüz yirmi beş oluyor beyler bayanlar.
Yet yet.
Bak gel yüz elli. Gel yüz elli anlaşalım.
Bak yüz kırk.
yüz elli.
yüz kırk ve yüz kırk iki.
yüz.
Kardeşim yüz kırk iki tamam, hadi hadi o güzel bıyığına.
Vay am-
Bıyığım mı var lan benim? Varmış ama.
Keşke, keşke Air'ı söktürseydim.
Eğri kalsın oğlum, ver çocuğa. Çocuk da satacak. Bir yerinde geçelim notere.
Evet geçelim. Süreyim.
Ben süreyim bunu. Ben şunu ben ben süreyim.
Sen, sen süre biliyor musun sürmeyi?
Şey, şu mu araç Peugeot? Tamam. Tamamdır.
Biliyorsan sür.
Dur sözleşme.
Aa doğru doğru doğru.
Gökhan,
Sözleşme yapayım. Dur. Gelin sözleşme yapalım.
Geç geç sen, ben C G ile geleceğim. Benim şurada C G var. Efe gel.
Gökhan saat kaç? Gökhan saat, Gökhan saat kaç? Ben süreceğim, ben süreceğim.
Saat kaç bakayım?
Sen, sen hareket yaparsın arkadan.
Eee üç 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 buçuk.
Ee, dur sözleşmeyi şöyle uzatayım sana, hemen imzala.
Üç buçuk.
Motor burada
Gidelim.
Burada mı?
mı?
Noter burada mı oğlum?
Oğlum burada mı yapıyorlar?
Notere gitmeyeceğiz mi?
Yok yok ya, gerek yok yani.
İyi neyse.
Notere gerek.
Motora gerek yok. Motora gerek yoksa tamam.
<laughs> Notere gerek yok.
Tamam verdim.
Attım imzayı.
Anam!
Senin Civic nerede Civic?
Tamam.
Ben şeyi unuttum. Nerede benim Civic? Lan ben Civic alacağım. Nerede benim Civic'im?
He Civic mi? Gel.
Burada burada burada.
Kes ikiye bir devam. Bunu da anlaştık değil mi? dört yüz yirmi, dört yüz elli mi ne dedim?
Ya dört yüz elli dedik en son.
Tamam. dört yüz otuz okey.
Kanka yok dört yüz elli bak.
Araba başında pazarlık. Hadi.
Kardeşim bu zaten çok.
Benim satarken ne karım olacak kanka?
Hadi tam dört yüz kırk.
İyi, ben bunu dört yüz seksenden satar mıyım? Satar mıyım? Satarım. Özel. Hadi. dört yüz kırk. Ee, getir belgeleri hemen alacağım.
Koş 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 koş.
Efe güzel mi lan?
Jap arabanın araba stok Japonya'dan getirilmiş.
Bayağı iyi. Rengi çok iyi.
Türkiye'de modifiye edilmiş.
Egzozu var mı? Egzozu var mı?
Egzozu var ama kumandalı.
Ha.
Gelin.
Tamamdır. Parayı göndereceğim sana. Geldi mi düştü mü?
Geldi. Bakayım. Geldi evet.
Tamamdır.
Allah.
Hadi ben bir gideyim şuna.
Hadi gidebilirsiniz. He, he bu arada benim e, Honda'm da satılık, istiyorsan bakabilirsin.
Heh. Kanka o araba bana çok pahalı gelir. Benim onu almam için F onu satmam gerek.
E, tamam da yani satarsın sen de alıp.
Kanka para yok ki alayım. Para olsa alayım, ben onu daha pahalıya satarım.
Sen kredi kanka o, kredi çekersin.
Senden ucuza alırım, daha pahalıya satarım. Kredi şey kanka dükkanın yani çok kötü durumdayım. İleride bakarız. Hadi.
Tamam neyse ben müşteri arıyorum.
Anam bu da güzelmiş ha. Dur Efe nerede lan? Ne yapıyorsunuz lan orada? E otuz altı ne yapıyor manyak? Efe öldün al.
Araba çarptı, araba araba.
Oğlum güzelmiş lan vallahi bu araba. Dur bunu gideyim şimdi mekaniğe bir çekeyim. Direkt sahibinden koyacağım. Alasat yapacağım direkt. En fazla bir hafta duracak. En fazla dört yüz doksana falan dört yüz seksene koyarım. dört yüz doksana koyarım, on bin lira pazarlık payı.
Çok güzelmiş lan bu. Oyuncak gibi aynı.
Bıdı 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 bıdı.
Efe direkt kim çekiyor? Burak sen ya da çekin şu arabanın fotoğraflarını. Ses sistemi falan, egzozu var, eğri var falan yazın. dört yüz doksana koyun. dört yüz seksene satacağız bunu.
Tamam mı? Bak bu onun için her yerde var kanka, kafayı yiyeceğim he.
Ha, sapık ondacı ya.
Eee sapık ya.
Gökhan.
Ha.
Gökhan bizim bir e, işimiz var kanka.
Bir de ben çek, bir de ben de çek, bir de ben de çek, bir de ben çek.
Of karizma story patlar.
Oğlum sussanıza, bir şey konuşuyoruz burada.
Pardon abi.
Ha.
Kanka bak e, bir tane odun taşınacak. E, şeyler de verilecek.
Odun mu?
Acil adam lazım yani. Şoför lazım.
Bize mi gel?
Ne?
Nerede yani? Odun fabrikası nerede? Odun mu taşıyacağız? Tır mı verecekler?
He, ben sizi götüreceğim kanka. Oradan e, siz maaşınızı da alacaksın.
Hop.
Oradan oradan maaş da alacaksınız.
Bak patlarım.
Anladınız mı?
Gazeteciler amına koyayım, neyse. Ee, kanka Honda'yı direkt sahibinden koydum.
Bir tane şey e,
Satacağım.
Tamam tamam gel sen. Araca binin ben sizi götüreyim oraya. Oradan tırlar.
Kanka şimdi mi gideceğiz ama saat akşamın beşi olmuş.
Hemen hemen kanka e, bire yetişmesi lazım onlar. Benim için önemli. Hem arkadaşım için de dostlarım için de.
Kanka şu an olmaz, sen manyak mısın?
Anladın.
Ara söyle dostlarını, yarın gelelim.
Ya dostum vallahi çok lazım. Hadi.
Kanka saat beş beş akşam beş yolda biz ne yapacağız ama?
Size ne kadar para vereceksiniz?
Ya bayağı ver.
Tamam iki katı gece yolda sürürüm ama iki katı para alacağım.
Magazin değeri.
iki yüz bin lira, kişi başı iki yüz bin lira vermiyorsanız gelmiyorum kardeşim.
Aynen kişi
Ben
Kişi başı
başı iki yüz bin.
eve gidiyorum yatmaya.
Kişi başı. Bak gece yol süreceğiz gece.
Ver, veriyor musun vermiyor musun?
gece.
Evet veya hayır.
Siz oradan siz oradan var ya bir sürü kazanacaksınız he. Biz bize siz az veriyorsunuz. Bak gece yol süreceğiz öyle düşün gece.
Biz neredeyse beşte birini alacağız.
Saat kaç şu an?
iki yüz bin liranın altına gelmiyorum kardeşim.
Gökhan.
iki yüz bin liranın altına gelmiyorum.
Kanka iki yüz bin lira git orada arkadaşlarınla konuş bir ara.
Gökhan.
Hı, efendim.
Gökhan. Yukarıdaki tuvalet çalışıyor mu? Çişe gideceğim ben.
Çalışıyor ama geçen Efe sıçtı kabızmış.
O zaman ben dışarıda yaparım.
Yok.
Orayı.
Ben dışarı, dışarıdakine sıçtım ben dışarıdakine.
Kanka bak. yüz bin anlaşırız. Kişi başı yüz bin.
Tamam,
Yok.
Kanka kişi başı yüz bin bizi kurtarmaz, sen manyak mısın?
içeriye gidiyorum o zaman.
Kişi başı yüz bin ne oğlum ya?
Ya kardeşim bak önemli.
Versene senin o arkadaşlarının telefonu ver, ben
Çocuk,
Kişi.
bir konuşayım ama.
Ya bak önemli kardeşim.
çocuk mu kandırıyorsun oğlum sen?
Hadi gelin de. Bir dostumuz pekişsin kral ya.
Oğlum sen çocuk mu kandırıyorsun ya? yüz bin, yüz bin lira ne ya?
Ben size
Dostumuz olmasın kral. Her arabayı yurt dışından getiriyoruz zaten.
Her arabayı bizi sokuyorsun yani.
Ya oğlum beş bin lira indirim yap diyoruz, onu bile yapmıyorsun. Biz niye sizin, seninle dostumuz peki seninle?
Kanka iki yüz bin lira son. Hadi.
ya kanka vallahi kurtaramaz çok şey. Çok doluyuz zaten.
Kanka ben de dop doluyum yani. Senin sen sıkışmışsın şu an. Hani benden başka şoför bulamazsın. Sen şu an sıkıştın. Bittin yani.
<laughs> Tamam hadi iki yüz bin anlaş.
Kanka şu telefonu verir misin? Telefonu verir misin senin telefonu?
Dostum heh ne ne yapacaksın telefonu?
Arayacağım kanka, adamlar seni seni zorluyorlar ama sen burada zora gidiyorsun.
Tamam
Yok iki yüz bin lira veriyorsa gel.
tamam yüz seksen bin. Son bak hadi.
Allah Allah ya Allah.
Allah çarpsın bak telefonu kırarım bak.
Kanka yüz seksen, kanka yüz seksen, yüz seksen verelim
Tamam hadi iki yüz bin. Tamam
Heh tamam.
mi? iki yüz verebilirsin zaten.
hadi binin.
El sıkışak hadi. Benim evler arabasına gidiyoruz.
Ben buna gelebilir miyim?
Nasıl bineceğiz peki buna? He.
Evet arkadaşlar bu videonun da burada sona erelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ekibe katılmayı unutmayın. Hadi yani Allah'a emanet. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ekibe katılmayı.